Bak Lakshmi, ben iyi bir eş olamadım ama dostun olmam için bana bir şans verebilirsin, olur mu? Lütfen, sadece bir şans ver. Hadi, benimle gelmelisin. Lütfen.
Bundan sonra hiçbir engel istemiyorum. Rishi'nin hayatındaki en kötü şey Lakshmi'yi tanımış olması zaten. Benim için de öyle. Ondan kurtulamıyorum. Beni öldürmeden rahatlamayacak. Hayır. Lütfen Tanrım, Lakshmi geri dönmemeli.
Bundan sonra Balvinder de Nilam hanımefendi de para vermez bana. Aksine bana kızacaklar. Bana verdiklerini geri istemeseler bari. Tanrım yardım et. Lakshmi bütün hayallerimi yıktı.
Lakshmi yengem eve geliyor. Buraya, bu eve. Şalu'yla konuştum. Haberi doğruladı.
Yaşasın!
Vay canına.
Vay canına.
Vay canına.
Evet.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.